Bu peynir olsun. Sen ekmek ye.
Kandırıyor, kandırıyor.
<laughs> Sen ekmek ye.
Ben Ekin'i çekiyorum ve yükleyeceğim.
Ekmek yerine peynir yiyor.
Peynir canavarı Ekin.
Biraz önce nasıl yiyor Devrim?
Ha, büyük büyük.
Lokmalar nasıl büyük?
Bu ne biçim peynir?
Bu köy peyniri.
Evet kızım, çok faydalı bu. Hazır peynir değil. Bu dağlarda yayılan hayvanların peyniri. Çok kıymetli. Nereye çıkıyorsun?
Üstüme çıkıyor.
Kimin üstüne çıkacak?
Halasının üstüne çıkıyor.
Hayır, benim üstüme çık.
Benim üstümden,
Oğlum ne kadar yedi kız o kadar şey.
benim üstümden nereye girdi bu minik?
Ben içmiyorum.
Nereye girdi? <laughs>
Hani ben çekiyorum ya.
Solun bana değiyor biliyor musun?
YouTube'a yükleyeceğim.
Yok değmez.
Çekme.
Değdi mi?
Senin çektiğini de çekeyim.
Sanki değdi gibi gördüm.
Anne dur. Bak senin anneciğim çok güzel bir şey buldum.
Ben duruyorum.
Ay yemişim ben bunu. Bu tatlı kız
Anne
Yok ne daha.
kimmiş?
Tamam.
Ben de.
Seni çekiyoruz zaten kuzum.
Tuğçe'yle Devrim mutluluktan uçacaklar. Bugün kızları neler yedi, neler yedi. Anne, halası neler yedi.
Evet, çok.
Mandalina, elma.
Şişini de söylemiş.
Evet.
Anneciğim ben bunu
Bugün kızımın performansı tavan yaptı.
videoda YouTube'a yükleyeceğim. Ekin'in bu şey videosunu.
Ay ben.
Ekmek mi yiyeceksin kuzum?
Ay ekmek.
<laughs>
Yok, o peynir.
Ay ekmek çok da tatlıymış.
O peynir miydi?
Benim peynirim.
Bu senin peynirin, o da benim ekmeğim.
Ekin gel bir bakayım seni çekeyim.
Evet.
Benim ekmeğim.
Benim ekmeğim olsun ya.
Ekin gel bir bakayım seni çekeyim ya.
Kızım o göbüşün ne oldu öyle kızım?
Ekin bir gel.
<laughs> Göbüşün şişti.
Bir çekeyim seni. Ekin'le oyun oynuyoruz.
Düşmeyesin yavrum.
Çekiyorum ben Ekin'i.
Hoppa. Hah.
Çok güzel oluyor.
Tamam.
Nem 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 nem. Nem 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 nem.
Yam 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 yam. Yerim ben senin ağzını.
Ekin ne yapıyorsun Ekin? Aramaz.
Öyle içine girilmez kuzum, ona çişin geldi.
Hayır Ekin, hayır Ekin.
Biraz önce haber verdin ya, çişim geldi diye. Çişin gelince onu oturup yapacaksın, tamam mı?
Şimdi mi geldi?
Geldi.
Şimdi gelmiş.
Geldi mi çişi?
Geldi.
Tamam. Dur. Dur abisi. Dur abisi. Çişini yapacak benim.
Ben devam.
Bak, bal koydum, ceviz koydum, yiyorum.
Devam. Devam, devam, devam. Patates yiyor. Ekin patates mi yiyecek?
Bak böyle yapıyorum ben.
Ekin patates mi yiyecek sorusuna cevap verenlere kalp atacağım.
Patates mi?
Evet, patates.
Peynir yiyor kızım.
Peynir yiyor, peynir.
Peynir.
Ama orada patates var.
Peynir yiyor.
<laughs>
Peynir yiyor benim kız.
Patates var ama onun elinde peynir var.
Benim kızım peynir yiyor. Peynir.
Duy du du duy.
Diyorum ki ben böyle yiyorum, ben de yiyeceğim.
Hı?
Duy du du duy du du duy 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 du du duy bıdı bıy.
Manda. Poşet.
Day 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 day.
Poşetten mandalayı sürekli şey getirmiş. Peyniri götürüyorum böyle.
Ekin'in yüzünü görüyoruz arkadaşlar.
Bir işi yiyor.
Duy du du duy. Ekin'in sürprizleri.
Söylendiği için şey oluyor burada.
Bir şey yapayım.
Bu.
Kendisi. Da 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 da.
Aa, bu videonun adını buldum.
Daday doy doy olsun.
Ağzını yerim senin.
Birinci bölüm neyin birinci bölümü acaba?
Kocaman mı?
Ellerini silelim.
Küçük vereyim mi kızım? Küçük mü vereyim yavrum?
Anne ellerini şey yapalım.
Sadece Ekin'i çekiyor.
Dur. Dur ellerini sileyim yavrum, dur.
Yam yam.
Gel.
Ellerini silelim. Şey olmuş.
Ekin karnın çok şişti yavrum. Biraz istersen dur. Çok fazla yedin evet.
Hala yiyor. Gözüne şey saçı girdi anne. Dur kuzucuğum şunu.
Dur bakayım.
Hı.
Anneanne görünüyorsun ya.
Bak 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 bakışa bak bak bak. Şimdi ne yiyeceğim? Patates mi? Bir tatlı yiyorsun, bir tuzlu yiyorsun.
Heh.
Ne yiyorsun kuzucuğum?
Demek Ekin patates yiyecekmiş.
Gözüne bir şey mi kaçtı anne? Böyle yapıyor.
Bakayım kuzum.
Ondan ona, ondan ona aç bırakmışlar benim kuzucuğumu. Annesi babası yemek vermemiş benim kuzucuğuma. Doymuyor bir türlü.
Roza.
Ölüyorum.
Doyuyor musun? Tamam.
Şey de böyleydi ya. Benim çocuklardan. Yerdi, doyardı, şeyin bürgül diyordu. Evde yemiyorlar diyordu.
Ben de istemiyorum.
Buraya geldiler mi çökeliğe yiyorlar diyor.
Ne istiyorsun?
Ben de istemiyorum.
Ne istemiyorsun?
Ben istemiyorum.
Ne istemiyorsun? Ne istemiyorsun tat?
İstemiyorum.
Tamam istemiyorum.
Peynir istemiyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam peyniri çok
Mickey
Tamam çok yedim kuzum.
yedin zaten. Yeter o kadar.
Tamam yavrum. Kakan gelirse de bana söyle olur mu tatlım?
Tamam.
Tamam.
Ekin geliyor mu acaba?
Kakan geldi de gene seni oturturum
Yakın zaman.
Bu ne?
yaparsın.
Hangisi?
Ekin geliyor mu acaba yakın zamanda? Birazcık ilginç şeyler yap peşime bakalım ya.
İşte balı böyle yediğin zaman bal zannediyor.
Ekin, Mu dedenin yanına gider misin be Mu dedenin?
Hı? Vallahi çok güzel bal.
Gitsene bir ya. <laughs> Ekin.
Doymadın mı daha?
Gitmeyeceğim.
Yarın sabah da
Ya Ekin gelme bir. <laughs>
O zaman videoda görünemezsin.
Ya Ekin birazcık halanın yanına gider misin lütfen?
O zaman videoda görünmezsin ki çok yakından.
Bir halanın yanına gider misin?
Gel balım. Bakışa bak.
Lütfen. Bir...
Vallahi Emek abi gidiyor sanki önce. Koş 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 koş. O tarafa git, o tarafa. Senden önce gidecek. Oradan değil, oradan geç kalırsın. Bak Emek abi gitti bile.
Dur ben Ekin'den.
Sabah Muharrem diyor ki kahvaltı yapıyor mu?
Dur düşeceğim.
Neza diyor, hiç diyor aklıma gelmiş miydi diyor.
Hı, kopart.
Hiç diyor aklıma gelmiş miydi diyor. Çocukların çocuğu olacak böyle karınlarını doyuracağım ikisi bir arada.
Hani her geçtiğinde bir şey alıyor. Şimdi oradan patates aldı. Şimdi geldi buradan ekmek aldı.
Niye biliyor musun Evrim? Her şey olsa da herhalde yemesi diyor. Sabahleyin de öyle geldi. Ben de ben de ben de diyor, ben de diyor. Mesela yemediği bir şey yok herhalde. Ben de diyor ondan sonra veriyor diyor.
Yok, o şey yapar ya.
Ne bileyim olmaz herhalde.
Ekin şu anda arkadaşlar karanlık tünelin orada maceraya girdi.
Öyle mi?
Ekin'in gözleri çattı ve...
Emek ne çektin oğlum? Ne çektin ki oğlum?
Ekin şu anda tırmanma peşinde. Dağa tırmanıyor.
Dağ mı?
Evet, dağ.
Ne dağı ya?
Vereyim mi kuzucum ekmek?
Şu anda da anne yemek dağına tırmanıyor.
Al sana kızarmış ekmek. Oo.
Şu anda Ekin'in ayaklarını görüyorsun. Ekin dağların arasında.
Nasıl dağ oğlum sandalyeler?
Ekin için dağ.
Yemek dağısın anne. Babam da bildiğin koca dağ.
O kadar uzun çekiliyor mu oğlum o ya?
Koca dağ.
Evet.
Çekiliyor. Instagram değil ki burası. <laughs>
Ne kadar oldu oğlum? Hafızası dolar.
Yo.
Benimki dolu ya. Çekme babankine.
Yup.
Ama böyle video YouTube'a konulmaz böyle video.
Bence de bu kadar uzun kimse izlemez oğlum bir
Niye ki?
YouTube'a koymayacak mısın ya?
de.
Yo.
Göstermeden.
Bir de şey uzun videolar sıkılıyor. O ne kadar ekmek tıktın kızım ağzına.
Ekin'i bir dağa taşıyor. Şaşırtıcı.
Kim o?
Ve hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hemen görüşelim.
Gel bakalım bir hesabınızı soralım.
Daha sonra görüşürüz.
Kim gelmiş acaba?
Artık dışarıdayız.
Kim?
Ekin'in annesi babası geliyor.
Bir bakalım kim gelmiş?
Bay bay.